Bugün Caillou ve Clementine'ın oyun günüydü. Kalenin kral ve kraliçesi oyununu oynuyorlardı.
Merhaba, ben Kral Caillou. Senin adın ne? Ben Kraliçe Clementine. Çok memnun oldum Kral Caillou. O kutular ne için babacığım?
Komşumuz Bay Daniels evini taşıyor. Biz de ona bu kutuları ödünç veriyoruz.
Caillou kutuların inşaat bloklarına benzediğini düşündü.
Buldum. Niye kendi kalemizi inşa etmiyoruz? Bu harika bir fikir Caillou. Sen kral olursun, ben de kraliçe olurum. Ben duvarları yapacağım. Ben de kuleyi yapacağım. İşte kalemiz tamamlandı. Asma köprüyü indir Clem. Vay, burası çok büyük. Merhaba Kraliçe Clem. Merhaba Kral Caillou. Kulenin tepesine çıkalım mı? Oradan bütün krallığı görebiliriz. Olur. Wow, çok yüksekteyiz.
Kulenin tepesindeyken Kral Caillou ve Kraliçe Clementine kilometrelerce mesafeyi her yönden görebiliyorlardı.
Bu çok harikulade. Bu gördüğüm en iyi krallık. Hadi gidip tahtlarımıza oturalım.
Taht odasına girdiklerinde Kral Caillou ve Kraliçe Clementine orada başkasının oturduğunu görünce çok şaşırmışlardı.
Hey, orada oturamazsın. Tahta sadece kral ve kraliçe oturabilir.
Ben kraliçe, ben kraliçe.
Oo, <laughs> senmişsin Rosie. Rosie, sen kraliçe değilsin. Clementine kraliçe. Tamam Rosie. Sen de prenses olursun. İşte.
Güzel.
Olamaz. Kalemiz saldırı altında. O bir dev.
Hadi, oyun vakti bitti. Şimdi bu kutuları Bay Daniels'a götürmemiz lazım.
Ama kral ve kraliçe oynuyorduk.
Sorun değil Kral Caillou. Bay Daniels'ın işi bitince oynaman için sana geri getireceğim.
Yay!
Caillou kral olmayı çok sevmişti ve arkadaşlarıyla yeni bir kale yapmak için sabırsızlanıyordu. Caillou ve Leo parkta beraber oynarken çok eğleniyorlardı. Leo, Caillou'ya göstermek için yanında en sevdiği yeşil kamyonu getirmişti.
Wow Leo, kamyonun süpermiş. Yarın ben de benimkini getiririm, yarışırız.
Tamam ama benimki daha hızlı olacak.
Onu yarın göreceğiz.
Gitme zamanı Caillou.
Ama daha hemen gitmeyelim. Leo'nun kamyonuyla oynuyoruz.
Yarın yine geleceğiz. Oyununuzu bitirirsiniz.
Peki. Yarın görüşürüz Leo.
Bye bye Caillou.
Ertesi gün Caillou parkta Leo ile kamyonlarla oynamaya devam edeceği için çok sevinçliydi. Yataktan hızlıca zıplayarak çıktı.
Anne!
Caillou'nun her yerine küçük kırmızı sivilceler sarmıştı. Ne olduklarını bilmiyordu ama çok kaşınıyordu.
Anne!
Ah canım, galiba su çiçeği olmuşsun.
Su çiçeği?
Sadece kaşınan küçük sivilceler. Korkacak bir şey yok. Ama unutma ki sivilceleri kaşırsan daha kötü olurlar. Şimdi küveti dolduralım, sıcak su kaşıntına iyi gelir. Annesi küveti hazırlarken Caillou aynada kendine bakıyordu. Küçük sivilcelerinin kaç tane olduğunu saymaya çalıştı. Sıcak küvetin hazır. Kaşımaması gerektiğini biliyordu ama kendini durduramıyordu. Caillou, hani kaşımıyorduk?
Ama çok kaşınıyor anne.
Eğer kaşımazsan ve bol bol yıkanırsan sivilcelerin daha çabuk kaybolur. Caillou küvete girince önceki kadar kaşınmadığını fark etti ve ördeğiyle oynamak ona her şeyi unutturdu.
Bak, bak.
Nasıl gidiyor Caillou?
Bence artık dışarı çıkıp Leo ile oynamaya hazırım. Artık kaşınmıyorum.
Üzgünüm ama daha iyileşmedin Caillou. Hala hastasın. Evde kalıp dinlenmen lazım. Caillou çıkıp Leo ile kamyonculuk oynayamayacağı için çok üzgündü. Sonuç olarak artık kaşıntı hissetmiyordu. Sivilceler geçene kadar Leo ile oynayamazsın. Yoksa Leo'ya da geçer hastalığın. Caillou Leo'yu hasta etmek istemiyordu. O yüzden annesini dinledi ve yatağına geri döndü. Caillou o sivilcelerin geçmesini beklemekten sıkılmaya başlamıştı. Kaşımamak ona çok zor geliyordu. Sivilceler çok kaşınıyordu. Caillou, yine kaşıyor musun?
Kaşımadan duramıyorum anne. Çok kaşınıyor.
Özel bir kremim var. Belki iyi gelebilir.
<laughs> Anne, gıdıklanıyorum.
Annesi bitirdiğinde bir sayfa kırmızı çıkartma gösterdi.
O çıkartmalar ne için?
Bu bir sürpriz. Annesi kırmızı noktaları Caillou'nun dinozoruna yapıştırdı.
<laughs> Artık benim dinozorum da su çiçeği geçiriyor. Yakında ben ve dinozorum çok daha iyi hissedeceğiz. Leo ile oynamaya gidebileceğim.
Ertesi sabah Caillou aynada kendine baktı. Kırmızı sivilceler azalmaya başlamıştı.
Anne, gel bak.
Bu harika Caillou, iyileşmek üzeresin. Caillou annesine dinozorun da iyileşmeye başladığını gösterdi.
Ben ve dinozorum dışarı oynamaya gidebilir miyiz? Leo'yu da görmüş olurum ben.
Daha değil Caillou. Hastalığının tamamen geçmesini beklemen gerekiyor.
Aa.
Ertesi gün artık bütün sivilceleri geçmişti. Hemen dinozorunu aldı ve herkese güzel haberi vermek için koşmaya başladı.
Anne, baba, bakın. Hay.
Vay, sen de dinozorun da tamamen iyileşmişsiniz.
Evet, artık dışarı çıkabilir miyim?
Tamam Caillou, kahvaltıdan sonra gidebilirsin. Şimdi Rosie'yi uyandırır mısın?
Rosie, uyan. Sivilcelerimin hepsi geçti ve şimdi oynama...
Bu sefer de sivilceler zavallı Rosie'de çıkmaya başlamıştı.
Su çiçeği. Anne, hemen gel.
Caillou, Rosie'ye ne olduğunu biliyordu.
Bak anne, Rosie de su çiçeği oldu. Merak etme Rosie, sana çok iyi bakacağım.
Parka gidip Leo ile oynamak istemiyor muydun?
Bugün değil, Dr. Caillou'nun Rosie ile ilgilenmesi lazım. Bak, eğer bol bol banyo yapıp kaşımazsan ben ve dinozorum gibi hemen iyileşebilirsin.
Rosie, Doktor Caillou ona bakarken çok çabuk iyileşeceğini biliyordu. Caillou annesi ve babasıyla beraber yüzmeye gidiyordu. İşte geldik Caillou. Yüzme pratiği için hazır mısın? Caillou kolluklarının ikisini de kontrol etti. Bu sayede suyun üzerinde kalabiliyordu.
Evet.
Caillou etrafına baktı ve su havuzun kenarındaki su kaydırağını görünce çok sevindi.
Bak anneciğim, kaydırak.
Bekle Caillou.
Caillou, havuzdayken koşmamalısın. Yer çok ıslak olabilir ve kayıp düşebilirsin. Yazmışlar. Bak, birinci kural, koşmak yasaktır.
Caillou havuzda güvenli olmak istiyordu.
Pardon, sadece kaydırağa bakacaktım.
Sorun yok Caillou. Hadi gidip bir bakalım.
Caillou merdivenden çıkıp kaydırağın tepesinde oturdu. Haydi Caillou, havuza indiğin gibi seni yakalıyor olacağım. Caillou havuzdaki annesine baktı. Ama şimdi çok yüksekteydi ve ona mesafe çok uzun gözüktü.
Ben çok korktum. Düşündüğümden çok daha fazla yüksekmiş.
Önemli değil Caillou. Biz de sıvı olan taraftan girelim o zaman.
Caillou babasına katılmak için merdivenden havuza girdi. Suyun yüksekliği tam ona göreydi. Ayakları yere değiyordu.
İyi mi?
Daha iyi. Bak anne, ben yüzüyorum.
Aferin Caillou. Hadi bir de babana doğru yüz bakalım. Caillou babasına doğru yüzdü.
İşte bu Caillou. Birazcık daha geleceksin.
Başardım. Kendi başıma.
Aynen öyle yaptın.
Caillou annesinin suyun dibinden yüzmesini izledi. Çok etkilenmişti. Tada! Caillou da suyun altından gidebilmek istiyordu ama kolluklar onu engelliyordu.
Caillou, kollukların kolundayken suya dalamazsın. Onları senin için tutayım mı?
Caillou henüz kolluklarını çıkarmak için hazır değildi.
Daha değil. Başka sefere dalmayı öğrenirim. Hey, koşmak yasak.
Merhaba, adın ne senin?
Caillou.
Aa, Caillou, ben can kurtaranım. Benim işim havuzdakilerin güvenliğini sağlamak. Tehlikeli bir durum gördüğümde bu düdüğü çalıyorum.
Orada koşan çocukları gördüm. Koşmak yasak.
Bu doğru. Ve de onları uyardığın için sağ ol.
Caillou babasının ona havuz kurallarını gösterdiğini hatırladı.
Eğer havuzdayken koşarsan kayıp düşebilirsin.
Kesinlikle. İşte. Artık sen de bir can kurtaransın. Ama sadece bir kurallara uymayınca çal. Tamam mı?
Caillou bir can kurtaran olmaktan çok gurur duyuyordu.
Hey, şuradaki su kaydırağını denedin mi? Çok eğlenceli.
Denedim ama çok korktum.
İlkinde korkmuş olabilirsin. Ama senin gibi cesur bir can kurtaran için artık korkacak bir şey yok.
O zaman bir daha deneyebilirim.
Süper ve merak etme. Ben beklenmedik bir durum olma ihtimaline karşı izliyor olacağım.
Caillou o merdivenleri bir kez daha tırmandı. Hala aşağısı çok uzak görünüyordu. Ben buradayım Caillou. Caillou hazırdı. 3'e kadar saydı ve kendini kaydıraktan aşağıya bıraktı.
1, 2, 3.
Oo Caillou, başardın. Ne cesur bir can kurtaransın sen.
Bu çok harikaydı. Yaptığım büyük dalgayı gördün mü? Bir daha yapabilir miyim? Baba, kurallara göre yetişkinler kaydırağa çıkamazlar.
Caillou çok mutluydu. Artık kaydıraktan kaymak onu hiç korkutmuyordu. Caillou ve Rosie tüm sabahı anne ve babalarıyla birlikte yiyecek alışverişi yaparak geçirdiler. Babaları da onlara ödül olarak birer tane oyuncak almaları için oyuncakçıya götürdü.
Vay! Ne kadar çok oyuncak var Rosie.
Oyuncak, oyuncak.
Unutmayın, kişi başı bir oyuncak, tamam mı?
Bak, yumuşak toplar.
Bence bunlar gayet sıradan toplar. Niye bu kadar sevdin ki?
Çok eğlenceliler. Sıktığın zaman renk değiştiriyorlar. Hangi renk olacağını hiçbir zaman bilemiyorsun.
Sarı olanı, sarı olanı istiyorum.
Caillou, Rosie'nin boyunun hala toplara ulaşamayacak kadar kısa olduğunu fark etti.
Al bakalım Rosie.
Teşekkür et abine Rosie.
Teşekkür.
Tamam, hazır mıyız? 3, 2, 1, sakın!
Wow, gerçekten öyleymiş Caillou. Renk değiştirdiler.
İstediğin oyuncak bu mu Caillou? Caillou yumuşak topları çok seviyordu. Ama karar vermeden önce başka oyuncaklara da bakmak istiyordu.
Belki biraz daha bakınsak iyi olabilir. O tarafta değişik şeyler olabilir.
Caillou hayatında hiç görmediği bir oyuncakla oynayan kızı fark etti.
Hey, nedir bu oynadığın oyuncak?
Bunun adı stres çarkı. Parmaklarının arasında tutup çeviriyorsun. Dönmeye başladığında değişik trikler yapabiliyorsun. Mesela parmağında dengeliyorsun.
Al sen dene.
Caillou stres çarkını aldı ve parmaklarının arasında çevirmeye başladı. Çıkan vızıltılı sesi duyabiliyordu. Harika. Şimdi dengelemeye çalış tek parmak üzerinde.
<laughs> Daha çok çalışman lazım.
Üzülme Caillou. Hadi bir daha dene. Hazır ol. Şimdi bırakıyorum.
Oluyor işte anne. Bak nasıl dönüyor. Uçak pervanesi gibi.
Aferin sana Caillou.
Caillou, gel buna da bir bak. Bu bir spagetti makinesi. Önce spagettinin rengini seçmemiz gerekiyor.
Ama ben o hep kahverengi zannediyordum.
Bu çok özel bir spagetti. Biz ne istersek o renk olabilir.
Caillou daha önce başka renklerde spagetti olduğunu hiç duymamıştı.
Vay, mavi bile mi?
Tabii ki.
Sarı, sarı.
Sağ ol Rosie. Sayende akşam yemeğinde çok renkli bir spagetti var.
Caillou babasının sarı ve mavi hamuru spagetti makinesine doldurmasını izledi.
İşte oldu. Tek yapman gereken bu kolu aşağı çekmek.
Vay, gerçekten spagetti yapıyormuş. Çok lezzetli görünüyor.
<laughs> Pardon Caillou. Gerçek spagetti değil o. Sadece oynamak için.
Haha, yiyemeyeceksek spagettinin ne anlamı var? Vay, şunu gördünüz mü? Merhaba, ben Jessie. Hey, ben Caillou. O arabayı yakalamaya çalıştım ama çok hızlıydı. Aha, çok yaklaşmıştın ama. Kaçacağım diye az daha çarpıyordum. Yani sen mi kullanıyordun? Deneyebilir miyim? Bu düğmeyi ileri doğru itince araba ileri doğru gidiyor ve bunlarla da sağa sola dönüyor. Bravo, ama dikkat et. Çok hızlı gidersen çarpabilirsin. Hop, affedersin. Önemi yok, öğreniyorsun. Yardım edeyim.
İşte buradasın Caillou. Haber vermeden gitmemelisin. Kayboldun zannettik.
Pardon, arabayı kullanmayı öğreniyordum ama çarptım.
İyi, en azından dağıttıklarını toplamaya yardım ediyorsun. Caillou yumurtanın içinde kıpırdanan bir şeyi fark etti.
Hey! Bunun içinde bir şey var. Ne acaba? O bir sürpriz. Her yumurtada farklı bir oyuncak var. Bazen içinde şekerler ve çıkartmalar oluyor.
Caillou sürpriz yumurtanın harika bir şey olduğunu düşündü.
Anne, ben sürpriz yumurta istiyorum.
<laughs> Güzel karar. Bence Rosie de kararını verdi.
Tamam, şimdi göreceğiz.
Ne sürprizi çıktı sana Caillou?
Renkli şekerler çıktı, gülümseyen çıkartmalar ve bir oyuncak araba.
Harika.
Caillou sürpriz yumurtasından çok memnundu. Artık evde de araba kullanmaya çalışabilecekti. Caillou büyükanne ve büyük babasıyla beraber parktaki yemek fuarına gidiyordu.
Vay, şu yemeklere bak dede.
Evet Caillou, bu fuarın adı Dünya Yemek Fuarı.
Dünyanın her yerinden insanlar ülkelerinden yemekler yapıyorlar Caillou. Önceden hiç yemediğin yemekleri tatmak için harika bir fırsat bu.
Caillou birçok değişik yemeğin kokusunu alabiliyordu. Ama ne olduklarını bilmiyordu.
Sence ne kokuyor Caillou?
Emin değilim ama harika kokuyor.
Madem öyle, sen götür bizi. Karnım iyice acıkmaya başladı. Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim size? Merhaba, bu benim torunum Caillou. Bugün o dünya yemeklerini tatmak istiyor. O zaman doğru yerdesin Caillou. Hiç taco yemiş miydin önceden?
Caillou anne ve babasının evde yaptığı bütün o güzel yemekleri düşündü. Ama önceden taco yiyip yemediğini hatırlayamadı.
Zannetmiyorum. Nedir o?
Taco'nun dışında sert bazlama hamuru, içinde de lezzetli karışımlar vardır. Tamam o zaman. Bir taco lütfen. Al bakalım Caillou.
Dikkatli ol Caillou. Eğer takoyu çok sert sıkarsan kırılır.
Bak şimdi, Caillou'nun takosu kırılmıştı. Halbuki ne kadar lezzetli gözüküyordu ve daha tadına bakamamıştı.
Olur öyle şeyler, sorun değil. Al, yenisini vereyim. Bu benden.
Teşekkürler.
Bu sefer daha dikkatli ol. Çok sıkı kavramamaya çalış.
Caillou takoyu çok dikkatli bir şekilde tutarak tadına baktı.
Çok lezzetliymiş.
Caillou takoyu çok sevmişti. Dışının gevrek oluşu çok hoşuna gitmişti.
Çıtır çıtır. Al, tadına bak.
Tamam Caillou. Şimdi nereye?
Yan tezgahtaki kadın büyük bir metal tencerenin içinde bir şey karıştırıyordu. Caillou ne olduğunu merak etmişti.
Merhaba. Bu Caillou. Bugün o değişik yemekleri deniyor.
Çok memnun oldum Caillou.
Karıştırdığınız nedir?
Bunun adı köri. Hindistan isimli ülkenin meşhur yemeğidir köri. İçinde çeşit çeşit baharatlar barındırır. Buradaki acı olanı. Buradaki orta acılı. Caillou önceden Hindistan ve köriyi hiç duymamıştı.
Hindistan? Nerede o dedeciğim?
<laughs> Hindistan dünyanın öbür ucunda bulunan bir ülke Caillou. Bize bir tane acılı, bir tane de orta acılı lütfen. Sağ olun. Ben acılıyı deneyeceğim.
Çok güzel.
Caillou dedesinin suratının kırmızılaştığını fark etti.
Ne oluyor sana dedeciğim? <laughs> O yediği köri dedene biraz fazla acı geldi Caillou.
Alın bunu deneyin. Yoğurttan yapılan bu içeceğin adı lassi. Serinlemenize yardımcı olur.
Ah, sağ olun. Bu çok iyi geldi.
O acılı köri çok korkunç görünüyor.
Caillou bütün yemekleri denemek istiyordu. Ama acılı bir şey yemek istemiyordu.
Merak etme Caillou. Bak bu sadece birazcık acılı, o kadar. Söz veriyorum.
Caillou baharatlardan dolayı ağzının içinde bir karıncalanma hissetti. Ama dedesinin yüzünü kızartan cinsten değildi.
O kadar da acılı değilmiş.
Ben de bir dahaki sefere ondan yesem daha iyi olur.
Her şey için teşekkürler.
Merhaba, sushi alır mıydınız? En sevdiğim.
Sushi? Evet öyle. Sushi Japonya adlı ülkenin yemeğidir. Genelde içinde pirinç ve çiğ balık olur.
Caillou çiğ balık fikrini hiç sevmemişti.
Çiğ balık.
Biz 3 tane alabilir miyiz lütfen? Biri bana, biri büyük anneye, biri de Caillou için. Bir tadına bak. Kim bilir, belki favori yemeğin olur.
Çok fazla garip. Ben yiyemem dedeciğim.
Önemli değil Caillou. Herkesin zevki farklı olabilir. Tamam, şimdi büyük annenle bir piknik masasına oturun. Ve ben de sana çok seveceğim bir şey getireyim.
Dedesi Caillou'ya bir şey getirmişti. Ama sürpriz olsun diye saklıyordu.
Ne getirdin bana dedeciğim?
Tahmin et bakalım.
Caillou tahmin etmeyi seviyordu.
Tamam.
O zaman yemeğin nelerden yapıldığını söylüyorum. Un, yumurta ve su.
Peki, o zaman bu yemeğin hangi ülkeden geldiğini söyleyeyim. İtalya.
Aa, biliyorum. Pizza.
Çok yakın. Peki sana bunun dünyada en sevdiğin yemek olduğunu söylesem?
Caillou dedesinin ne sakladığını biliyordu.
Bu spagetti.
Aynen öyle.
En sevdiğim yemek. Yuppi!
Caillou fuarda değişik yemekleri denemekten çok zevk almıştı. Ama yine de en çok spagettiyi seviyordu.